Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat'te video hızlandırma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Snapchat uygulamasından resim çekme butonu basılı tutarak bir video çekin. Çektiğiniz video ekranda oynarken ekranı sağ tarafa kaydırın. Tavşan simgesini görene kadar geçin. Ekranda tavşan simgesi çıktığında video daha hızlı oynayacaktır. Bu şekilde paylaşım yapabilir. Videoyu rahatlıkla bu şekilde hızlandırabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Snapchat'te video hızlandırma işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.